Anne ya, abim ödev yaparken uyuyakalmış.
Nasıl uyuyakalmış anneciğim? Uyuyor mu abin?
Evet.
E, ödev yapıyordu o. Gel bakalım beraber uyandıralım anneciğim. Aa, ödevleri yarım kalmış Ayaz'ın. Ödev yapıyordu o. Bakalım. Gel bakalım. Aa, gerçekten de uyuyakalmış. Hii, Ayaz. Poyraz. Abinin yüzünü sen mi çizdin anneciğim böyle? Abini boyadın mı? Anneciğim çok kızacak abin. Hii. Bir de burada boyaları getirmiş, abisinin yüzünü boyamış ya. Sen burada resim yapıyordun. Resim defterini boyayacaktın Poyraz. Ben demedim ki sana abinin yüzünü boya. Aşk olsun sana. Hii, abin çok kızacak Poyraz sana. Madem boyadın, abinin yüzünü biraz daha boyayalım mı senle?
Evet.
<laughs> Zaten kızacak. Gel sen de al. Abinin yüzünü birazcık daha boyayalım anneciğim, bakalım. Ay, uyandığında bize çok kızacak. Ha, şuralardan da şöyle boyayayım. Ha, İn sandalyenden Poyraz. Öyle düşersin anneciğim. İn sandalyenden. Ha, güzelce boya. Ay, kımıldanıyor Poyraz. Poyraz kımıldanıyor oğlum abin. Uyanmadan hemen yüzünü boyayalım. Ay, uyanacak. Baksana. Ha. Çok bastırma, tamam mı? Uyanmasın. Hah, buralarını da boyayalım böyle. Hmm. Ay, çok güzel oldu. <laughs> Biraz daha boyayalım. Biraz da siyaha boyayayım. Elleri kolları oynuyor Poyraz. <laughs> Çok kızacak bize. Bakalım biraz daha boya, biraz daha boya Poyraz. Kollarını da boyuyorsun. <laughs> Hadi bakalım boya boya boya. Ay bak abin uyanacak. Gıdıklanıyor. <laughs> Rengarenk oldu abinin yüzü. Tamam yeter bence bu kadar Poyraz. Hadi gel kaldıralım anneciğim bu boyaları. Görmesin abin. Poyraz getir getir. Uyanacak şimdi abin, gel. Hadi gel anneciğim, bunları biz böyle koyalım. Heh, abin uyandığında bakalım ne zaman fark edecek. Gel biz gidelim. Gel biz gidelim oyun oynayalım Poyraz. Abin uyandığında çok kızacak bize. <laughs> Hadi anneciğim gel sen oyun oyna. Hadi bakalım biz oyun oynayalım, fark ettirmeyelim abiye, tamam mı?
Tamam. Aa, uyumuşum ya, uyuyakalmışım. Çok da uykum var, bir yüzümü yıkayayım ya. Aa, çok uykum var. <gasps> Bu ne? Kesin Poyraz yaptı. Şimdi Poyraz'a ben sorarım.
Anne!
Poyraz. Eyvah, abin geldi. Ne oldu oğlum?
Anne ya! Kim boyadı benim yüzümü? Rengarenk yapmış.
Aa, ne hale gelmişsin Ayaz. Ne oldu oğlum?
Poyraz sen yaptın değil mi?
Poyraz sen mi yaptın anneciğim? Sen mi boyadın abinin yüzünü? Sen boyamadın mı? Poyraz boyamamış Ayaz.
E sen?
Ben de boyamadım.
Ben uyuyakalmıştım.
E, uyurken kendi kendine boyamışsın o zaman anneciğim.
Ben nasıl uyurken kendi kendime boyadım?
Ne bileyim oğlum, biz sen ders...
Yüz boyası benim masamda değildi ki.
Bilmiyorum anneciğim. Aa, acaba uyur gezer mi oldun da uyurken mi oğlum aldın da boyadın? Biz sen ders çalışıyorsun diye hiç gelmedik bile yanına.
Poyraz, Poyraz şey yaptın mı?
Rahatsız olma diye.
Poyraz şey yaptın mı? Yüzümü boyadın mı?
Bak boyamadım diyor. Ama sanki hiç sesi de çıkmıyor, bir suçluluk var gibi Poyraz'da.
Ben boyadım boyamadım. Suçlu, suçlu, suçlu.
Ha? <laughs> Poyraz mı boyadı acaba senin yüzünü?
Sen de boyadın.
Evet, Poyraz'la birlikte boyadık ikimiz. Sana şaka yaptık.
Ben de Poyraz.
Ya hayır, bizim yüzümüzü boyamak yok Ayaz. Hayır Poyraz gitme oğlum. <laughs> Gitme gitme, senin yüzünü boyayacak. Abin eyvah vallahi aldı boyayı geliyor. Hayır, beni boyamak yok <laughs> Ayaz. Beni boyamak yok. Hayır beni boyama, hayır. Poyraz kaç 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 anneciğim, kaç kaç. Eyvah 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 eyvah, Poyraz'ı da boyuyor. Bakayım, eyvah Poyraz yakalandı. Poyraz yakalandı. <laughs> Perdenin arkasında kaldınız oğlum, dur. Eyvah. Nereni boyadı Poyraz?
<laughs> Boya gitti.
Aha boyadı gitti. Boyayacak boyan kalmadı. Kaç Poyraz, kaç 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 kaç.
Allah!
Abim bizi yakalamadan kaç. <laughs> Aa, boyadı her yerimi. Kaç Poyraz. Eyvah, orada da devamı var yüz boyalarını şimdi alıp gelecek Poyraz. Kaç. Kaç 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 kaç. <laughs> Aa, biz abiyi boyadık oğlum ama o da bizi boyuyor. Her yerimizi. Ayaz boyama beni. Beni boyama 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 boyama. <laughs> Boyama oğlum, yapma. Hayır tamam. Tamam ya, her yerimi boyadın Ayaz. Tamam, benden intikamını aldın tamam. Tamam aha. Aa, Poyraz da geldi. <laughs> Poyraz da boyayacak şimdi. Hayır. Hayır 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 hayır. Aa, bu şimdi birbirlerini boyuyorlar gene. Eyvah, her yerleri boya oldu. Eyvah Allah. <laughs> Koş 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 koş. Allah Allah Allah.
Yok değil mi?
Bakayım Poyraz sana nasıl boyamış abin. Bakayım. Bakayım. Aa, bakayım. Aa, Poyraz <laughs> kollarını da boyamışsın oğlum çocuğun. Kaç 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 kaç.